Merhaba sevgili yay burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere genel açılım yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen yükselen ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Şimdi arkadaşlar hemen enerji kartlarımızı dağıtalım. Hafta içerisinde eğer ilgileniyorsanız o konuyla deste seçmeli açılım yapacağım. Onu da şimdiden bilgisini verelim. Yay burcu genel. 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 Evet. Evet sevgili yay burçları, şimdi ilk kartlarınıza bakalım. İlk kartlarınıza tabii önceden geç, geçmeden önce küçük bir vaktinizi almak istiyorum, affınıza sığınarak. Yeni bir kanal açtım arkadaşlar, Doğal Reçeteler diye, aşağıda linkini veriyor olacağım. Eğer ilgilenirseniz bu zamana kadar duyurduktan sonra gelen arkadaşlar oldu. Sağ olsunlar, güzel mesajlar da göndermişler, abone olmuşlar. Onlara buradan çok teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Eğer ilgilenirseniz dediğim gibi linki aşağıda, orada da sizleri bekliyor olacağım. Şimdi ilk kartınız arkadaşlar cesaret kartı çıktı. E, tutkuyla adım atmak, hareket etmek kartı çıktı. Tılsım, e, pardon, evet, tılsım yaveri kartı ile birlikte. Şimdi özellikle önümüzdeki günlerde sevgili yay burçları tılsımı, parayı ya da işte öğrenciyseniz eğitim hayatını ilgilendiren bir konuyla ilgili güzel bir haber alabilirsiniz. Güzel bir başlangıç fırsatı, güzel bir haber, bir girişim için e, ne bileyim bu zamana kadar belki de kolladığınız bir durum. Bununla karşılaşacaksınız. Fakat diyor ki kartlar sana, belki de hiç beklemediğin bir anda gelecek bu fırsat. O yüzden hani biraz belki de cesaretini gerektiriyor da olabilir. Bu güzel bir fırsat sevgili yay burçları. Burada önemli olan bunu cesur bir şekilde karşılamak, korkmamak, adım atmaktan e, geri durmamak diyor kartlar size. Buna bir kart seçelim.
Evet. Değnek onlusu ile birlikte arkadaşlar. Bu özellikle bir süreden beri üzerinize yük oluşturmuş, artık taşımaktan yorulduğunuz, artık bıraktım bırakacağım dediğiniz bir konunun belki de e, meyveleri olabilir arkadaşlar, tamam mı? E, bu konuyla ilgili dediğim gibi tamam artık sevgili Yay Burcu, buraya kadar geldin, taşıyacağını taşıdın, bütün sorumluluklarını yerine getirdin. Şimdi asıl olan yeni bir şeye cesur bir şekilde adım atmak. Sana artık bu fırsatı sunuyoruz şeklinde karşına bir fırsat çıkabilir. Bu yükten kurtulmanı da sağlayacak şekilde. O yüzden diyor ki kartlar, bu teklifi ya da bu fırsatı muhakkak muhakkak yerine getir, asla kaçırma diyor size. Rahatlamanızı sağlayacak bu gelen haber ya da teklif her neyse. İkinci kartımız arkadaşlar kılıç ası kartıyla odaklanmış vaziyette kal diyor. Hedefini e, rotadan ayırma diyor. Buna da bir kart seçelim. Tılsım altılısı ile birlikte. Şimdi sevgili yay burçları, bir hedefiniz var, tamam mı? Ve bu hedefe ulaşmak için önümüzdeki günlerde, yani şöyle hedefiniz şu: ben bu zamana kadar bu konuyla ilgili şöyle şöyle bir emek verdim. Hedefim şudur, örnek veriyorum, şu iş yerine girmektir, şu okulu kazanmaktır, şu ilişki içerisinde bu ilişkiyi elde etmektir e, gibi. Karşılık, yani benim verdiğim şeylere bir karşılık alacağım. Hedefim ve rotam odur dediğiniz bir döneme gireceksiniz. Eğer bunun karşılığını almak istiyorsanız arkadaşlar, ki bu karşılığı almakla ilgili karşınıza yeni bir fırsat, zafer dolu bir başlangıç fırsatı çıkacak gibi gözüküyor. Tamam artık zamanı geldi gibilerinden. Ama burada önemli olan nokta şu. Tamam, biliyorsunuz tarot bir enerji okuma sanatıdır. Ee, özgür irademizi asla kapının dışarısında bırakmıyoruz sevgili yay burçları. Sana böyle bir fırsat çıkacak. Ee, böyle bir konuşma, böyle bir yeni bir zafer dolu başlangıç fırsatı, e, aradığın karşılığı bulabilmen adına. Fakat burada en önemli dikkat etmen gereken nokta diyor, e, hedefine odaklan. Yani hedefinden asla şaşma. Yolda karşına çıkacak bir takım ayırtı, ayırtıcı etkenler olabilir, engeller olabilir. Sen bundan şaşmadığın sürece bu istediğin, yani karşılığını elde etmeye yönelik zafer dolu başlangıç kaçınılmaz diyor arkadaşlar. Ve büyük bir çoğunluğunuzun gerçekten bu odak noktasını ayırmayacağını ve bu hedefine, yani bu karşılık arayışın, aradığı karşılığa daha doğrusu ulaşacağını açıkçası düşünüyorum önümüzdeki günlerde. Ee, ne arıyorsanız, neyin karşılığını arıyorsanız onu elde edecek gibi gözüküyorsunuz.
Evet. Üçüncü kartlarımız arkadaşlar dağları aşmak kartı, ilerlemeye devam et diyor ve kupa beşlisi kartı ile birlikte. Şimdi sevgili yay burçları, özellikle geçmişte yaşanmış bir konu ve sizi duygusal manada gerçekten olumsuz etkilemiş bir konu. Belki vicdan azaplıkları olabilir, melankoli olabilir, kaçırılmış bir fırsat diye saplanıp kaldığımız bir konu olabilir. Bitti, gitti, öldüm, bittim şeklinde. Ve bunu aşmanız biraz açıkçası zor olabilir önümüzdeki günlerde. Biraz böyle diyor ki kartlar sana, tamam böyle bir ruh hali içerisindesin ama olan oldu diyor sana sevgili yay burçları. Önemli olan burada de ilerlemeye devam etmen. Yani bakın bu kız dizlerinin üzerine çökmüş, dökülen kupalara bakıyor. Olduğu yerde açıkçası çakılı kalmış. Geçmişte çakılı kalmış. Ama kartlar sana diyor ki artık ilerlemen gerekiyor. Bu adam gibi ayakta durman, yürümen gerekiyor diyor sana sevgili yay burçları. Bu dönem önümüzdeki günlerde bu duyguya, yani bu kupa beşlisi duygusuna kapılmama konusunda biraz gayret etmeniz gerekebilir. Biraz silkelenmeniz gerekebilir. Biraz böyle istemeye istemeye artık ayağa kalkıp yola devam etmeniz ve artık geçmişi geçmişte bırakma gibi bir durumunuz söz konusu olabilir arkadaşlar. Bunun sizin açınızdan daha iyi olacağını düşüneceksiniz. Dördüncü kartlarımız e, kalp yolculukları, seyahatleri vesaire gibi bunu çevirebiliriz. E, sevgi senden ve sana doğru akıyor gibi e, Türkçe'ye çevirebiliriz arkadaşlar bunu. Tabii ki burada love ve heart kelimesini genel açılım olduğu için illa aşk olarak çevirmiyoruz biliyorsunuz. Gönlü ilgilendiren, sevgiyi ilgilendiren herhangi bir konu. Ve bu herhangi bir konu arkadaşlar özellikle aranızda ruh eşi bağlantısı olan bir kişiyle ilgili. Ruh eşi demek illa partner demek değildir. Hayatta bir sürü ruh eşimiz olabilir biliyorsunuz. Ama bir şekilde ruh eşi şudur. Evet, bir şekilde ruhlarımızın bağlı olduğu fakat yine bu hayatta bir takım dersler çıkarıp çıkarmadığımızı tekrar gözlemlemek için hayatımıza sokulan kişilerdir. Acaba o dersimizi almış mıyız yoksa hala aynı hataları yapıyor muyuz? Böyle bir kişinin hayatınıza geri dönme olasılığı yüksek gibi gözüküyor. Bir barış teklifi, aranızdaki ilişkiyi yumuşatma teklifi ile karşı karşıya kalabilirsiniz önümüzdeki günlerde ve bu kişiyle bir barış yapmak gibi bir sonuca, bir karara varabilirsiniz önümüzdeki günlerde. Ya da işte dediğim gibi ruh eşi dediğiniz bir kişiyle eğer yalnızsınız, böyle bir kişinin hayatınıza girme olasılığı yüksek. Zaten partnerlik bir durumunuz var ise arkadaşlar, zaten aranızda da hele hele bir küslük varsa partnerle aranızın düzelmesi de olası gözüküyor. Ama özellikle dediğim gibi yalnızlar için hayatlarına ruh eşim dediği birinin de girme olasılığı yüksek arkadaşlar.
Evet. Şimdi sıradaki kartımız arkadaşlar, e, kırılma noktası yakın diyor kart size ve kılıç altılısıyla birlikte. Şimdi hayatınızın bir dönüm noktası var sevgili yay burçları önümüzdeki günlerde ve bu özellikle bazı şeyleri geride bırakmanızı ve bazı artık e, uzak yerlere doğru gitmenizi, yani uzak yerler şehir de- değiştirmek olabilir, e, iş değiştirmek olabilir. Sizin için daha iyisi olduğunu düşündüğünüz yerlere doğru kürek çekmek, adım atmak ve geçmişi, e, bütün çalkantıyı geçmişte bırakmak. Böyle bir kırılma noktanız olacak önümüzdeki günlerde. Buna bir kart seçelim. Özellikle e, sevgili yay burçları, su grubundan dişil bir enerji, olgun bir enerjiyle ilgili bir durum olabilir bu. E, ilişkinizde bir, e, bir uzaklaşma durumu söz konusu olabilir. Bir ara verme durumu söz konusu olabilir. Bunu illa partner olarak yine tabii ki düşünmüyorsunuz. E, ve kadın erkek olarak da düşünmüyor. Yani kadın olarak da düşünmüyorsunuz illaki. Dişil enerji ve eril enerji kadın ya da erkek kavramından çok daha farklı kavramlardır arkadaşlar. Ama dediğim gibi olgun ve su grubundan dişil bir enerjiyle ilgili e, hayatınızın dönüm noktası olabilecek bir e, uzaklaşma ya da bir mesafe yaşayabilir gibi gözüküyorsunuz. Geride bırakmak gibi bir durumunuz söz konusu olabilir bu su grubundan dişil enerjiyi. Sondan bir önceki kartlarımız yolculuk, e, yoldaşlar diye çevirebiliriz. Destek her yerinde diyor arkadaşlar ve kılıç üçlüsü. Bir kalp kırıklığınız var ve bu kalp kırıklığını herhangi bir konuyla ilgili yaşanmış kalp kırıklığı olabilir. E, atlatabilmek için e, önümüzdeki günlerde özellikle eşimiz, dostumuz, kime güveniyorsanız size gerçekten destek olmak isteyen, etrafınızda olan, e, sizi eğer yere düştüyseniz hani kolunuzdan tutup e, yukarı kaldırmak isteyen insanlar var sevgili yay burçları. Bu insanların kıymetini bilmeniz belki de tek kişidir. E, bu kişinin kıymetini bilmenizde fayda var. Çünkü bu kişi dediğim gibi bu kalp kırıklığını atlatabilmeniz için, hayatınıza bir şekilde devam edebilmeniz için, hayal, hayal kırıklığını atlatabilmeniz için size e, gerçekten destek olmak istiyor. Tüm iyi niyetiyle beraber sevgili yay burçları. Evet. Son kartlarımıza geçecek olursak, Sonsuz bolluk kartı çıktı arkadaşlar. Bolluk hayatına yağıyor diyor ve e, kupa yedilisi kartı ile birlikte. Şimdi arkadaşlar önümüzdeki günlerde özellikle bir konuyla ilgili ya da birden fazla konu aynı anda bol bir şekilde hayatınıza yağabilir. Örnek veriyorum, işte bir yerden bir aşk fırsatı çıkarken bir yerden de aşkı bırakıp kariyer fırsatı çıkabilir. Anlatabiliyor muyum? Ya da kariyerle ilgili birden fazla fırsat. Böyle bir sürü hayaliniz var arkadaşlar ve özellikle bu hayallerinizi evet gerçekten destekleyebilecek olanaklar da önümüzdeki günlerde gerçekten hayatınıza girebilir. Yani bunlar sadece boş hayalden ibaret olmayabilir. Fakat buradaki en önemli nokta, dikkat etmeniz gereken nüans şu. Ee, bazen hani e, seçeneğin çok olması da aslında insanın kafasını karıştıran ve hareketsiz kalmasına sebep olan şeylerdir. İyi gibi gözükse de. Çünkü hangisini seçeceğimizi bilemeyiz. Önümüzdeki günlerde arkadaşlar hayatınıza dediğim gibi bir sürü fırsat çıkacak gibi gözüküyor. Ve bunlar arasında tercih yapmakta zorlanacak gibi gözüküyorsunuz. Buna da bir kart seçelim. Ay, bunu almıyorum zaten. Evet. Kafanız karışacak arkadaşlar ve bu kafa karışıklığından kurtulmak için şöyle diyeceksiniz. Bir dakika, biraz daha. Zaten kupa yedilisi de hareketsiz bir karttır arkadaşlar. Hareketsiz bir kişiyi resmeder, enerjiyi resmeder. Zaten asılan adam kartı da yine hareketsizdir. Diyeceksiniz ki bir dakika, benim bunları bütün hepsini değerlendirmem lazım. Şu anda şaşkınım, kafam karıştı. Farklı bakış açılarından bakıp ben bu olayı değerlendireceğim. Daha sonrasında bununla ilgili harekete geçeceğim gibi bir tavrınız olacak. Bu kafa karışıklığından, tabiri caizse bu bolluktan dolayı sevgili yay burçları. Hemen harekete geçmeyeceksiniz. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.